Sevgili öğrenciler, bu videomuzda hecelemeyi size öğreteceğim. Heceleme yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini bu dersimizde size tekrar göstereceğim. Dikkat edin, ben ne şekilde heceleme yaparsam siz de o şekilde yapın. Eğer benim gibi yapmazsanız okumanız gelişmez, okuyamazsınız. Özellikle üç harfli olanlara dikkat edin. üç harf yan yana geldiği zaman ne şekilde okuyacağımızı tekrar tekrar anlatacağım. Al, al. Bunun eğer al olduğunu biliyorsanız al diye okumanıza gerek yok. Bunu al şeklinde okuyun. Ama bunun al olduğunu bilmiyorsanız ikisini teker teker okuyun, sonra birleştirin. Al, K, E, K. üç harf olduğu zaman buraya çok dikkat edin. Önce bu iki harfi tek tek okuyup birbirine bağlayacağız. N, A, Na, Na, N, Na, N, Nan, Al, An, N, E, Ne. Burası ne. Burayı unutmayacağız. Ne, n, nen, I, L, N, A, Na, N, E, Ne, Al, K, N, A, Na, N, Nan, Ni, Ne, Ne, Na, Ne, Al. Bir de burada okuyalım. Burada da üç harfli olanlara çok dikkat edin. Çünkü iki harf olduğu zaman zaten okuyabiliyorsunuz. Ama üç harf olduğu zaman bunları okumakta zorlanıyorsunuz. Şimdi onları öğreneceğiz. N, A, Na. Bu üç harf beraber okunacak. Çünkü bunların rengi aynı. Bunları önce iki tanesini okuyup birbirine bağlayalım. Sonra da üçüncüyü bağlayacağız. L, A, La. Burası la, la, n, la, n, lan, na, lan, na, ne, al, n, i, ni, ni, l, nil, nil, na, ne, al, na, l, a, la, lan, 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 na, lan.
An, ne, ne, na, ne, al. Burada üç harfli heceler var. Onları da okuyalım. İ zaten tek başına bir renk. Bunu tek başına okuyacağız. İ, N, E, N, Nek, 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 İ, nek, İ, L, K, E, K, K, I, Ki, kik, kik, al, a, li, ni, ne, ne, i, ki, i, n, e, ne. Burası ne, nek, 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 inek, al, an, ne, ne, k, e, k, kek, kek, i, l, k, k, i, ki, kik, kik, kekik, al. Bu şekilde gösterdiğim gibi eğer dikkat ederseniz öğrendiğimiz harflerle ilgili bütün yazıları okuyabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşürüz.